Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere şekli ile farklı, lezzetli bir börek tarifi vermek istiyorum. Böreğimizi patatesli hazırlayacağız. Buyurun tarifimiz için videomuzu izlemeye geçelim. Öncelikle hamurumuzu yoğurmakla başlayalım işimize. İlk olarak bir çay kaşığı kuru maya kullandım arkadaşlar böreğimde. Onu kabıma alıyorum. 1,5 yemek kaşığı da şeker kullandım. Ve de bir su bardağı süt, yine bir su bardağından da bir eksik yine süt kullandım. Ilık olsun sütümüz ama birazcık. Öncelikle mayayı ve şekeri sütümüzün içinde eritelim bu şekilde karıştırarak. Daha sonra bir adet yumurtam var. Yumurtamı da alıyorum kabımın içine. 4 yemek kaşığı da sıvı yağ kullandım. Sıvı yağı da aldıktan sonra yine böyle bir yumurtamızı da karıştıralım. 5 su bardağı da un kullanıyoruz arkadaşlar tarifimizde. Ama onu bir anda değil, yavaş yavaş dökelim. Üzerine de yine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Öncelikle bir karıştırıcı yardımıyla karıştırıyorum hamurumu. Yine birazcık daha döktükten sonra yine karıştırıyorum. Bir anda kesinlikle dökmeyin. Ben 5 su bardağı unun hepsini kullandım. Ama sizin tabii ki ununuzun kalitesine göre, hatta yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre de un kullanımı farklılık gösterebilir. Dediğim gibi yavaş yavaş dökün. Ben 5 su bardağı unun hepsini kullandım. 2-3 dakika yoğurarak hamurumuzu toparlayalım. Bu şekilde toparladıktan sonra tezgahıma alıyorum ve de hamurumu güzelce bir 3-4 dakika tezgahımda bu şekilde yoğuracağım. Hamur işlerinde en önemli olan şey hamurun güzel yoğrulmasıdır. Pürüzsüz bir hale gelene kadar hamurumuzu yoğuralım. Hamurum gördüğünüz gibi güzel pürüzsüz bir hale geldi arkadaşlar. Bu şekilde de toparladıktan sonra tekrardan hamuru yoğurduğum kabımın içine alıyorum. Üzerinde streç film ile kapatacağım ve de bir saat kadar dinlendireceğim. Mayayı az koyduğumuz için hamurumuz çok kabarmayacak. Ama yine de bir saat kadar mutlaka dinlendirelim. İç harcı içinde ben 4 adet böyle büyüklerinden haşlanmış patates kullandım. Patatesimi önceden haşlamıştım. Böyle bir ezici yardımı ile püre haline getirmeden bu şekilde patateslerimizi ezelim. Şimdi de soğanımı kavuracağım arkadaşlar. Tavamın içine bir yemek kaşığı tereyağı aldım. 2 yemek kaşığı da sıvı yağ kullanacağım. Siz isterseniz hepsini sıvı yağ ile kullanabilirsiniz. Öncelikle yağımızı eritelim. Eriyen yağımın içine bir tane büyük kuru soğan doğradım. Küçük küçük yağımın içine alıyorum ve de soğanlarım yumuşayana kadar bir 2-3 dakika kadar kavuruyorum.
Soğanlarımız da bu şekilde kavrulduktan sonra üzerine yarım yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. Baharatlarımı da atıyorum şu anda. Bir tatlı kaşığı pul biber kullandım. Yarım tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı da karabiber kullandım baharat olarak. 1-2 dakika salçanın kokusu çıkana kadar kavuralım. Salçayı da kavurduktan sonra artık altını kapatabilirim. Soğanımız bu şekilde hazır. Kavurmuş olduğumuz soğanı patateslerin üzerine ilave ediyoruz. Ve de güzelce karıştıralım. Güzel bir börek iç harcı oluyor bu şekilde. Bu harcı isterseniz başka böreklerde de kullanabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra onu da kenara alalım. Şimdi de ara katlarında kullanacağım yağımı hazırlıyorum. 1,5 yemek kaşığı tereyağı erittim. Üzerine yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Onu da şöyle bir karıştırarak kenara alıyorum. Aradan tam bir saat geçti. Hamurum güzelce dinlendi. Hamurumu tezgaha aldıktan sonra yine şöyle birazcık toparlıyorum. Daha sonra böyle bir bıçak yardımıyla parçalara ayıracağım. Ben şu anda 8 parçaya ayırdım ama hamurumdan 12 tane tam beze elde edeceğim. Bezelerim çok büyük olmayacak. Böyle yumurta büyüklüğünde diyebilirim. Benim bu hamurumdan dediğim gibi tam 12 adet bezem çıktı. Bu şekilde bezelerimizi de alarak hazırlayalım. Bezelerimi hazırladıktan sonra üzerine yine bir streç filmle kapatacağım ve 10 dakika daha dinlendireceğim. Bezelerim de 10 dakika dinlendikten sonra artık açabilirim. Üzerine böyle birazcık un serptikten sonra bir oklava yardımı ile hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurumu fazla ununda silkeleyeceğim arkadaşlar. Fazla unlu olmasını istemiyorum. Bu şekilde boyutu da bu şekilde olacak. Ben 36 santim açtım. Böyle büyük tavalar olur. Onların büyüklüğünde aşağı yukarı açtım. Ve de eritmiş olduğum yağım vardı. Yağı da bir fırça yardımı ile açmış olduğum yufkanın her tarafına süreceğim. Bu şekilde boş yer kalmayacak şekilde her tarafına güzelce sürelim. Daha sonra hazırlamış olduğumuz iç harcımız vardı. İç harcımdan böyle 1,5 yemek kaşığı kadar alıyorum ve de o yufkamın ortasına yerleştiriyorum. Daha sonra yapmamız gereken işlem videoda gördüğünüz o gibi böyle kenarlarından toparlıyorum hamuru. Bu fazlalık olan hamurları kenarlarından toparlıyorum. Daha sonra bu şekilde toparladıktan sonra bir iki kere çevirip sıkıştırıyorum orayı. Daha sonra bu kalan fazlalıkları da bu şekilde aralarını açarak fazlalıkları alt kısmına doğru bu şekilde katlıyorum. Böreklerimizin şekli bu şekilde olacak.
Yine bir tane daha hazırlamak istiyorum. Bezemi açtıktan sonra yine yağladım yağ ile. Daha sonra ortasına yine iç harcımı yerleştirdim. Böyle bu şekilde arkadaşlar, hiç zor, bu şekilde hani zor gelmesin, zor değil kesinlikle. Yapınca eliniz hemen alışacaktır. Böyle kenarlardan avucumuzun içine doğru toparlayalım. Daha sonra bir 2-3 kere böyle kıvıralım. Ve de buradaki fazlalıkları böyle sağını solunda açarak o fazlalıkları da birazcık aşağıya doğru indirelim ve de katlayalım. Bütün bezelerimizi aynı şekilde hazırlıyoruz. Ben bu şekilde hazırladım. Hazırlamış olduklarımı da bir yağlı kağıt serdiğim tepsiye yerleştirdim. Böyle tavamın dibinde azıcık yağım kaldı. Yağın içine bir tane yumurta sarısı alıyorum. Onu da böyle fırçayla karıştırdıktan sonra böreklerimin üzerine güzelce her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Yumurta sarılarını da sürdükten sonra üzerine birazcık çörek otu ve susamı karıştırdım. Onlardan birazcık döküyorum. Bu arada fırınımı da 180 derece alt üst ayara ayarladım. Fansız pişireceğim ben. Tam orta katına yerleştireceğim ve de güzelce kızarana kadar 35-40 dakika arasında fırınımda tutacağım. Benim böreklerim tam 40 dakikada bu şekilde kızardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı da üstü de gayet güzel bir şekilde kızardı. Görüntüsünün kadar lezzeti de inanın güzel oldu. İçini de böyle açtım, bu şekilde göstermek istiyorum size. Bu şekilde hazırladım ben böreğimi. Sizler de inşallah dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin.